Herkese merhaba. B B Coin'de stratejimiz başarıya ulaştı. İkinci kademe nokta atışı gelmiş oldu. yirmi sekiz Şubat tarihinde paylaşım yaptığımda burası birinci kademe bölgesiydi, sıfır on beş doksan dokuz. İkinci kademe ise sıfır on bir yirmi dört bölgesiydi. Bakalım nasıl hareket sergilemiş, hemen görelim. Bakın gördüğünüz gibi kanal altına indi. Sonrasında ikinci kademe emrimiz bu bölgede gerçekleşti dokuz Mart tarihinde. Bu defa ana satış bölgemiz, yani garanti hedefimiz Excel tablosunda da söylediğim gibi sıfır on beş doksan dokuzdu. Bakalım ne olmuş? yirmi bir gün sonunda gördüğünüz gibi hedef nokta atışı gelmiş oldu. Yine B B Coin'de stratejim başarıya ulaştı. Bunu Excel tablosu üzerinde de göstermiş olayım. Birinci kademe yetmiş yedi dolar yapacağımı söylemiştim ki yaptım zaten ve yüzde kırk beşlik kârı kovalıyordum. Hedefe ulaşırsam otuz dört dolar kazanacaktım. İkinci kademede yüz elli dört dolar ilave edecektim. Burada yazıyor zaten ve bununla birlikte toplamda iki yüz otuz bir dolar piyasaya koymuş olacaktım. Görünen zararım yirmi üç dolarda, eğer hedefe ulaşırsam da altmış beş dolar net kar elde edecektim ve sıfır yirmi bir yirmi dört, sıfır on bir yirmi dört bölgesinde ikinci kademem aldıktan sonra yirmi bir gün sonunda hedefe ulaşmış oldum. Stratejimde başarıya ulaştım. Büyük paralar koymadım, küçük paralar kazanıyorum ve bu küçük paraları biriktirdikçe emin olun ortaya çok da büyük paralar çıkmış oluyor. Yeter ki sabırla bir plan dahilinde hareket edelim. Ee, B B Coin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.